Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu almış olduğumuz elektrikli el aletlerinden çıkan arızalı ürünlerin tedarik süreci. Bizler bir önceki videolarımda izlemiş olduğunuz gibi Retools'un dörtlü ve yedili şarjlı vidalama setlerinden almıştık. Dörtlü setinde yapmış olduğumuz çalışmalar esnasında herhangi bir problemle karşılaşmamış olmamıza rağmen yedili seti aldığımızda aslında iki farklı konuda problem yaşamış ve bu yaşamış olduğumuz problemlerden bir tanesini de bizzat yayın esnasında sizlerin de izlemiş olduğu gibi çalışma esnasında yanan bataryamızdı. Şimdi süreç bu şekilde devam ederken aslında bu izlemiş olduğunuz videodaki yanan batarya sorunu bizim arızalanan yedili setin içerisindeki üçüncü parçamız ama ikinci sorunumuzdu. İlk sorunumuz kutunun içerisinden arızalı çıkan şarj ünitesiydi arkadaşlar. İkinci problemde iki adet bataryamızın daire testeresiyle yapmış olduğumuz çalışma esnasında yanmış olmasıydı. Bunlar elektrikli ürünler olduğu için hiç kimsenin başına gelmeyecek veya gelmeyen haller değil. Sonuç itibariyle bizler de bu yedili sette bu şekilde sorunlar yaşadık ama önemli olan bu sorunları bir bir satıcıyla iletişime geçerek mağazanın sattığı ürünün arkasında durması, satıcının da sizlere mağazanın yetkilerini kullanarak ürünlerin garanti ve servis süreci işleyişini, aynı zamanda tedarik sürecini doğru bir şekilde sizinle paylaşarak yönetebilmesi. Ben buradan bu satıcı kardeşim Önder Yılmaz'a teşekkürlerimi ve saygılarımı gönderiyorum. Zira bu süreçte beni hiç yalnız bırakmadı. Her soruma cevap verdi ve aynı zamanda kendisiyle de birebir iletişime geçerek tedarik sürecini hep birlikte atlatmış ve başarılı bir şekilde sonuçlandırmış olduk. Bu ünitemiz bizim arızalı çıktı. Bu ünitemiz ilk arızalı çıktığında bizler bunun kısa bir videosunu çekerek alışveriş yapmış olduğumuz kanal üzerinden satıcıya bu sorunumuzu bu şekilde göstermiş olduk. Bir tarafın çalışıp bir tarafın çalışmadığını. Satıcı da bize abi önemli değil, ben sana bu ünitenin yenisini göndereceğim, bu ünite senin elinde kalsın demişti. O yüzden benim elimde şu anda görmüş olduğunuz gibi bir adet şarj ünitesi fazladan kaldı. Çalışmalar esnasında bizim iki adet bataryamız yandı demiştim. Görmüş olduğunuz gibi benim elimde yine 4 tane tam olarak setin içinde olması gereken batarya sayım mevcut yine. Tabii bunları nasıl hallettik? Birinci adımımız arkadaşlar, Satıcıyla alışveriş yapmış olduğunuz telefon numarası üzerinden ya da sosyal medya kanalı üzerinden irtibata geçmek ve daha sonra size bir kod veriyor arkadaşlar satıcı. Sizler o kodu aldıktan sonra bataryalarınızı güzelce paketliyorsunuz. O kodla gidip kargo şirketine bu kodla o ürünlerinizi servise gönderiyorsunuz. Daha sonraki aşama, servise ulaşan bu ürünler incelemeye alınıyor ve servis sizleri bundan haberdar ediyor. Yani ürünleriniz bize geldi, geldi incelemeye alınıyor diye. Servis bataryaların sorununa bakıyor. Gerekirse tamir edip gönderiyor. Gerek görmediği takdirde ürünlerin sizlere sıfırını göndererek sizleri mesaj yoluyla bu şekilde haberdar ediyor ve tedarik sürecini de bu şekilde tamamlamış ve eksik parçalarınızı da tamam etmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Şimdi sizlere arızalı bataryamı göstereceğim. Bakın benim bütün bataryalarım burada ve şarj göstergeleri var arkadaşlar. Bu şekilde çalışan bataryalarımı sizlere hepsini göstereyim bakın. Şöyle bakın, hepsi çalışıyor. Fakat bu bataryam farklı bir zaman dilimindeki çalışma esnasında yine arıza yaptı arkadaşlar. Şimdi bu bataryanın arızasını sizlere göstereceğim ve aynı zamanda da tamirini yapacağım sizler için. Bakın bataryam maalesef çalışmıyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet, şimdi arızalı şarj ünitemizin söküm işlemine geçelim. Hem göbek kısmından hem de şuradan kanallar kırıldığı için maalesef bataryamızın bir tarafı arızalı, bir tarafı sağlam. Ve şimdi bunu kenara kaldırıp batarya tamirine geçelim arkadaşlar. Evet, şimdi sizlere arızalı ürün olduğunu şöyle bakın açmadan daha anahtarına basarak göstereyim. Zaten şimdi kapağını açtığımızda da içerideki problemi görünce çalışmadığını da anlayacaksınız. Ürünün vidalarını bu şekilde söktükten sonra kendinize doğru yine bu şekilde çeviriyorsunuz. Düşen vidalara takılmayın arkadaşlar. Düşecek olan vida sayısı bellidir. 4 adet vida düşer.
Başka bir şey düşmez. O yüzden düşen vidaları aramaktan çok kapağı açarken üzerinden fırlamaması gereken parçalara dikkat edin. Şöyle bataryamızı açtık. Zaten açmayla şu vida, dikkat edin arkadaşlar. Bazen bu yaylar yerinden çıkıp fırlayabiliyor. Zaten sorunumuz da kabak gibi ortaya çıktı. Bakın bataryamızın sorunu neymiş? Şu kablonun lehiminden kurtulmuş olması arkadaşlar. Şimdi hemen size arızanın o olduğunu da şöyle kabloya şöyle yuvasına oturtup bastırarak ve anahtarına basarak şöyle göstereyim. Bakın. Kabloyu oraya bastırınca bataryamız çalışıyor. Yani bataryamızın problemi düzgün lehimlenmemiş ve aşırı sıcağa bağlı da aşırı uzun süre kullanıma bağlı sıcaklıktan da lehimin erimesiyle kablonun buradan kurtulmuş olması problemimiz. Şimdi burayı lehimleyerek problemimizi bizler kendimiz gidereceğiz ve hemen bataryamızı yeniden kullanıma alabileceğiz. Bakın diğer kablolar farkındaysanız gayet güzel lehimlenmiş. Ama bu kablomuzun ucu çok kısa olduğu için sağlam tutmamış ve aşırı zorlamaya bağlı olarak da yuvasından bu şekilde yerinden kopmuş ve arızaya geçmiş bir batarya. Onun dışında bir problemi yok. Zaten olsa onu biz tamir edemeyiz. Zira bizler elektrikçi veya elektronikçi değiliz. O yüzden şimdi bu lehimi kaynatarak bizler arızalı olan bataryamızı tamir edip sizlere de bu şekilde batarya arızaları konusunda yardımcı olmuş olacağız. Bataryamızın 10 pilli olduğunu da sizlere göstermek için şöyle bataryayı, pilleri yuvasından da çıkartayım. Bakın şöyle çekerken şurada bir kartı mevcut. Gösterge kartı, şarj kartı. Ona dikkat edin, yuvasından çıkmasın. Bakın 10 pilli bir batarya arkadaşlar. 5 altta 5 üstte 2 sıra halinde. Bunu da gösterdikten sonra pillerimizi yine yatağına bu şekilde bırakalım ve tamir işlemimize geçelim. Lehimimiz de yanılmıyorsam evet hazır ve şimdi lehimleme işlemini yaparak sizlere bu konuda da bu şekilde yardımcı olmuş olalım arkadaşlar. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Evet, bu kadar basit arkadaşlar lehimleme işlemimiz. Bu şekilde lehimleme işlemimizi de tamamlayarak bataryamızın sorununu gidermiş olduğumuzu şu şekilde sizlere göstermiş olalım arkadaşlar. Bakın. Ve aynı zamanda şimdi tekrar makinemizi bağlayarak da ürünümüzü kullanmaya başladığımızı göstereceğim sizlere. Hemen yine dikkat ederek yayına ve kartına dikkat ederek yerinde olup olmadığını bu şekilde. Evet bakın buradan mandal çıkıyor yay oturduğunda.
Evet, bu şekilde bataryamı kapatıyorum. Çeviriyorum ve böyle de kontrol ediyorum. Çalışıyor. Ve bu şekilde yine kontrol ediyorum. Evet, çalışıyor. Ve şimdi vidalarını atmaya geçiyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi bizler bataryamızın tamirini yaptık ve hemen kullanıma aldık ve bu şekilde de servise ihtiyaç duymadan kendi problemlerimizi kendimiz bu şekilde gidermiş olduk. Burada bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Lütfen bu tarz bilgilendirici ve çözüm odaklı videoların devamı için kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açık bırakmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın arkadaşlar.